1 Ocak itibariyle litresi 45 lira olan benzin 48 liraya, litresi 46 lira olan motorin ise 48 liraya yükseldi. 18 günlük bir süre içerisinde akaryakıt fiyatında 3 liralık bir artış yaşandı.
2025 yılının ilk günlerinde akaryakıt fiyatlarına peş peşe zam geldi. Benzin 48 TL'ye, motorin ise 49 TL'ye yükselirken Fethiye'de vatandaşlar artışlara tepki gösterdi.
Şimdi depoyu bugün dolduruyorum, kara geçiyorum. Çünkü yakın zaman tekrar zam geleceği için ucuz almış oluyorum.
Artmaması vatandaş için iyi olur tabii. Vatandaşın bütçesi malum zor. Hayat şartları zor. Ancak arabalara binemeyeceğiz böyle olursa. Depoyu fullleyemiyoruz. Depo çeyrekte geziyoruz ve kırmızı ışık yanıyor. Bir yere gidemiyoruz. Allah vatandaşın yardımcısı olsun.
Bir arada da düşüyor. Geçen gün 48'e çıkmış. Bugün yine 46 galiba. Yani diğer zamanlara göre, şu geçtiğimiz 8 ay bir seneye göre çok yukarı doğru gitmiyor. Belli bir yerde aşağı yukarı aynen dolar gibi duruyor yani. Pek de o yönden fazla bir şikayetim yok. Çünkü Türkiye'nin şartımız bu. Şartları bu.
Benzin artışı özellikle zaten bizim işimizin en önemli sektörü olduğu için tabii ki bizleri de çok fazla etkiliyor. Gelirlerimiz kadar giderlerimiz de olmaya başladı bu sayede. Yani pek olumlu bakmıyorum bu konuya.